Merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar.
Ben de Musa.
Bugün sizlere nasıl direnç ölçüleceğini ve ölçü aletinin kurulumunun nasıl yapılacağını anlatacağız.
Öncelikle burada bir ölçü aletimiz var. Probe adlı iki kablomuz var. Siyahı koma takıyoruz. Kırmızıyı da buraya. Burada omega işareti var. Şimdi makinemizi çalıştıralım.
Burada bunun sayaç gibi bir şey var. Bunun adı
Komitatör.
Komutatörü direnç ölçmemiz için gerekli olan 200 bölümüne getiriyoruz.
En küçükten başlayacağız yani. Kablolarımızı direncin iki ucuna değdiriyoruz.
Burada eğer 1 yazıyorsa bir tık ileri, yani 2K'ya çevirmemiz gerekiyordu. 2K'ya getirdik.
Hala bir yazıyor. Bir ileri.
20K'ya getirdik.
2.16.
Direncimizin değerini 2.16 kilom olarak bulduk. Şimdi bunu ohm'a çevireceğiz.
Kiloohm'un kısaltması K olarak yazılır. 10 kiloohm'un bir küçüğü olduğu için 1000 ile çarpmamız gerekiyor. Şuraya bir binimizi yazalım. Noktadan sonra iki sayı var. Şöyle çarpı atalım. 1 0 kaldı. Şöyle sıfırımızı ekleyelim.
Değeri 2 nokta
160 ohm. Yani omega, omega'nın işareti de şöyle bir şey. Şimdi diğer direncimizi ölçelim. Direncin iki ucuna getirelim.
Burada
Bir yazıyor. Bir tık ileri getirmemiz gerekiyor.
Hala bir yazıyor.
Bir tık daha.
4.65 65.
65 diyelim.
Direncimizin değerini 4.65K ölçtük. Yazalım. Bunu şimdi ohm'a çevireceğiz. 4.65K'daki noktayı bir ilerlettiğimizde 46.5, bir ilerlettiğimizde 465 nokta, bir daha ilerlettiğimizde boşluğa geldiği için 4650 oluyor. Yani bu direncimizin ohm'a çevrilmiş değeri 4650'dir.
Direncimizi daha ölçeceğiz. Şöyle iki ucuna getirelim. Bir yazıyor. Rüzgar, bir ileri al.
Kıpırdatmamaya çalışalım biraz. 0.459 K. Direncimizi 0.459 K ölçtük. Bunu şimdi ohm'a çevirelim. Şimdi sıfıra çarpı atalım çünkü onun bir etkisi yok. Bir şey yaptığımızda 4.59, bir geri attığımızda 45.9, bir geri daha yaptığımızda 459 oluyor. Şimdi 3 kere olduğu için buraya 0 koyamayız. Ohm'a çevrilmiş hali direncimizin 459 ohm.
Sizlere ölçü aletiyle direnç ölçmeyi
ve ölçü aletini nasıl kullanacağımızı gösterdik. Bu videomuz da burada bitti.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı
unutmayınız. Diğer videomuzda görüşürüz.